Öncelikle hoş geldiniz.
Geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Pazar reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, teşkilatın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Tozluyaka dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi total grubunda geçen hafta yükselmişti, bu hafta ise total grubunda 2.92 oranla 9. sırada yer alıyor. Dizi açısından kötü oranlar gelmiş, maçlar büyük etkilemiş görünüyor, bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. Güzel Günler dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi total grubu haricinde artışlar yapmış. Dizi tüm gruplarda 4 bandı üzerinde açılış yapmıştı, geçen hafta düşüşler yaşamıştı, bu hafta maça rağmen artışlar yaşamış ama çok iyi oranlar gelmemiş. Dizinin bir an önce 4 bandı üzerinde oranlar elde etmesi lazım, bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. Teşkilat dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi AB grubunda artışlar yaşamış. Teşkilat geçen hafta total grubunda zirvedeydi, bu hafta ise tüm gruplarda 3. sırada ve yargının gerisinde kalmış. Dünya Kupası maçı etkilemiş görünüyor, haftaya yeni bölümü ile ekrana gelmeyecek olan dizi bakalım bu aradan nasıl çıkacak. Yargı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi AB grubu haricinde artışlar yaşamış. Geçen hafta total grubunda zirveyi kaybeden dizi, bu hafta zirveyi Dünya Kupası maçına bırakmış. Dizi açısından yine iyi oranlar gelmiş, Dünya Kupası maçları çok yüksek oranlar elde edecek gibi. Ekvator Katar Dünya Kupası maçı oranları görüldüğü gibi, Dünya Kupası açısında iyi bir açılış olmuş. Çok önemli ve büyük bir maç olmasa da, turnuvanın açılış maçıydı, yine de iyi oranlar gelmiş. Dünya Kupası'nda maçların heyecanı da arttıkça daha yüksek oranları göreceğiz. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, program tüm gruplarda 4. sırada yer alıyor. Program açısından en yüksek oranların geldiği gün pazar günüydü ve buna yakışan oranların geldiğini görüyoruz. Çok güzel hareketler 2 oranları görüldüğü gibi, program ABC1 grubu haricinde 2 bandı altında kalmış. Genel olarak 2 bandı civarında oranlar elde eden dizi, son haftalarda o seviyenin de altında kalmıştı. Çok iyi oranlar elde edemeyen dizi açısından, bakalım nasıl bir yol izlenecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.